Kuzey Kore, modern dünyada kendi içine kapanmış en gizemli ülkelerden biri olarak biliniyor. Öyle ki gece çekilen uydu fotoğraflarına baktığında Kore Yarımadası'nın güneyi ışıl ışıl parlıyor ama Kuzey Kore neredeyse tamamen karanlık bir boşluk gibi duruyor. Dış dünyadan bu kadar kopuk olunca hakkında duyduklarımız da efsanelerle gerçeklerin birbirine karıştığı şeyler haline geliyor. Peki bu sır dolu ülkenin arka planında gerçekten ne var? Hadi gelin sizinle kısa bir yolculuğa çıkalım. Kuzey Kore'nin olayı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başlıyor. bin dokuz yüz kırk beşte Japonya Kore'yi bırakınca ülke ikiye ayrılıyor. Kuzeyi Sovyetler, güneyi Amerika Birleşik Devletleri sahipleniyor. Beraber bir ülke olalım diyorlar ama işler yürümüyor. Sonrasında iki ayrı devlet kuruluyor. Biri kuzeyde, diğeri güneyde. Ama ikisi de asıl Kore benim diye iddia ediyor. Daha sonrasında savaş patlak veriyor. Üç yıl boyunca resmen birbirlerini yiyorlar. Sonunda barış yok ama bir ateşkesle ortalık duruluyor ve bugünkü sınırlar çiziliyor. Kuzey Kore aslında bildiğin aile şirketi gibi yönetilmekte. Ülke kurulduğundan beri Kim ailesi işin başında. Her şey Kim Il-sung'la başlıyor, sonra oğlu Kim Jong-il, şimdi de torunu Kim Jong-un ülkeyi tek başına yönetmekte. Yani ülke resmen babadan oğula geçiyor. Ama bunlar öyle sıradan birer lider değil. Devletin resmi ideolojisine göre neredeyse kutsal insanlar. Hatta Kim Il-sung öldükten sonra bile ebedi devlet başkanı ilan edilmiş. Sistemin adı komünizm ama aslında iş aile diktasına dönmüş. Sözde seçimler yapılıyor ama her bölgede tek aday var. Halk da mecburen onu seçiyor. Zaten yargı, medya, ordu hepsi liderin kontrolünde. Muhalefet falan yok, varsa da çoktan susturulmuş. Her yerde dev gibi lider heykelleri var. Geçerken durup eğilmen, arabayla gidiyorsan yavaşlaman şart. Yeni evlenen çiftler bile önce heykelin önünde saygı duruşuna gitmek zorunda. Evlerde bile Kim Il-sung ve Kim Jong-il'in çerçeveli fotoğrafları var. Her gün tozları siliniyor çünkü devlet aniden kontrol edebilmekte. Toz varsa sıkıntı büyük. Medya mı? O da tamamen propaganda makinesi. Haberlerin çoğu lideri övmeye ayrılmış. Kalanında da A B D, Japonya, Güney Kore düşman ilan ediliyor. Onlar batıyor, biz yükseliyoruz hikayesi dönüp duruyor. Kuzey Kore'de televizyonu açınca haber falan yok. Gün boyu liderlerin fabrikalara yaptığı ziyaretler, verdikleri talimatlar sanki bir lütufmuş gibi anlatılıyor. Belgesellerde Kim ailesinin efsanevi soyundan, Japonlara karşı verdikleri destansı mücadelelerden, mucizevi doğum hikayelerinden bahsediliyor. Mesela Kuzey Kore'nin anlattığına göre Kim Jong-il doğduğunda gökyüzünde çift gökkuşağı çıkmış, kış ortasında bahar gelmiş. Evet, yanlış duymadın. Bildiğin bahar gelmiş. Hatta Kim Jong-il ölünce binlerce insan sokaklarda hıçkıra hıçkıra ağladı. Dışarıdan bakınca yapmacık geliyor ama ülkeyi terk eden bazı Kuzey Koreliler o an gerçekten içten ağladıklarını anlatıyor.
Sadece ülkemiz değil, tüm dünya yok oldu sandık diyen bile var. Yani orada bu lider kültü sadece korkuyla değil, gerçekten inanılarak yaşanıyor. Radyo ve televizyonlar özel olarak üretilmekte ve sadece devletin izin verdiği kanalları çekiyor. İnternete gelince, halkın çoğu internetin ne olduğunu bile bilmiyor. Bilenler için de kapalı bir sistem var. Bildiğimiz internet değil yani. Sadece hükümetin izin verdiği birkaç içeriğe girilebilmekte. Bazı cesur insanlar sınır bölgelerinde Çin ya da Güney Kore yayınlarını gizlice dinlemeye çalışıyor ama yakalanırlarsa cezalar çok ağır. Yani Kuzey Kore'de sadece vücutlar değil, zihinler de duvarlarla çevrili. Turist olarak gitmek bile mesele. Gitmene izin verilse de her adımını görevli biri izliyor. Sokakta tek başına gezmek, halkla konuşmak, kafana göre fotoğraf çekmek. Unut. Sana ne göstereceklerse sadece onu görüyorsun. Yani aslında oraya değil, bir tiyatro sahnesine gitmiş oluyorsun. Kuzey Koreli birinin yurt dışına çıkması da imkansız. Hatta ülke içinde bile şehir değiştirmek için özel izin lazım. Başkentte yaşamaksa ayrıcalıklı kesime özgü. Halkın büyük çoğunluğu giremiyor bile. Ülke yolları askeri kontrol noktalarıyla dolu. İzin belgen yoksa başka bir şehre geçemiyorsun. Rejim halkı adeta görünmez bir kafesin içine almış. Dışarıdan bilgi gelmesin, içeriden de kimse kaçamasın diye her şey hesaplanmış. Uluslararası alanda da yalnızlar. Birleşmiş Milletler üyesi ama nükleer programı yüzünden yıllardır ambargo altında. Çin dışında pek destekçisi yok. Rusya'yla biraz ilişki var ama o da sınırlı. Güney Kore ile zaten yıllardır kavgalılar. Arada bir barış pozları verilse de sınırında dikenli teller, mayınlar ve nöbetçiler hiç eksik olmuyor. Başkent dışında motorlu taşıt görmek neredeyse imkansız. Benzin yok, yedek parça yok. Ulaşım demek bisiklet ve yürüyüş demek. Eskiden bisiklet bile yasaktı ama artık Çin'den ucuza gelenler yaygınlaşmış. Şehirler arası yollar harabeyi andırmakta. İnsanlar köyünden çıkmadan ömrünü geçiriyor. Devlet her şeyi sahiplenmiş. Ev, iş yeri, tarla. Ne iş yapacağın, nerede yaşayacağın, kiminle evleneceğin bile devlete bağlı. Çünkü herkes bir sadakat puanı sistemiyle izleniyor. Bu sistemin adı Songbun. Herkesin geçmişi, ailesi, devlete olan bağlılığı bir dosyada toplanıyor. Puanın yüksekse başkente yerleşip iyi okullara gidebiliyorsun. Düşükse geçmiş olsun. Ücra köylere gönderiliyorsun. En zor işleri yapıyorsun. Tam bir modern kast sistemi yani. otuz yıl önce büyük bir kıtlık yaşandı ve etkisi hala sürmekte. Ülke kendi halkını bile doyuramıyor. Devlet erzak dağıtsa da çoğu yerde yetmiyor. İnsanlar dağlarda patates, mısır falan ekmeye çalışıyor.
Devlet dış yardımı ideolojik gerekçeyle reddetmekte ama Çin'den ve bazı uluslararası kuruluşlardan gelen yardımları gizliden gizliye aldığı düşünülmekte. Elektrik sıkıntısı büyük. Şebeke zayıf, altyapı eski. Her gün saatlerce elektrik kesiliyor. Fabrikalar bile elektriğin geldiği saate göre gece gündüz çalışıyor. Yakıt sıkıntısı da ayrı dert. Şehirler arası tren ulaşımı da çökmüş durumda çünkü trenler elektrikle çalışıyor, o da sık sık kesiliyor. Devlet sürekli dışarısı daha kötü propagandası yapıyor. Televizyonlar, gazeteler hep aynı şeyi tekrarlamakta. Amerika halkı açlıktan kar yiyor tarzında haberler insanlara verilmekte. Yanlış duymadınız. Amerika halkının açlıktan kar yediği, buz kemirdiği falan anlatılıyor. Hafta içi herkes çalışıyor. Haftada altı gün iş var. İş dışında da mahalle toplantıları, ideolojik eğitimler, gönüllü tarla işleri derken kimsenin boş vakti kalmıyor. Sabahları marşlarla işe giden bayraklı işçi grupları ülkenin rutin görüntüsü. Eğlence yok denecek kadar az. Tiyatro, sinema gibi şeyler varsa da hepsi propaganda içerikli. Öte yandan nüfusu küçük ama ordusu devasa. Yaklaşık bir milyon aktif asker var. Seferberlik anında sayı sekiz milyona dayanıyor. Bu halkın üçte biri demek. Yani Kuzey Kore'de herkes ya askerde ya askere hazır. Zorunlu askerlik sadece erkeklere değil, kadınlara da var. Üstelik öyle altı ay falan değil. Fiilen on yıla kadar sürebiliyor. Kimin kaç yıl askerlik yapacağı da yine sadakat puanına göre belirleniyor. Rejim sana ne kadar güvenmiyorsa seni o kadar uzun süre tutuyor. Askerler her gün lidere bağlılık yemini ediyor, beyin yıkama seanslarına giriyor. Çünkü ordu sadece savunma aracı değil, ideolojik silah aynı zamanda. Gıdaya, elektriğe, sağlığa para yok ama askeri geçit törenlerine var. Her sene devasa füzeler geçitlerde halka gösteriliyor, binlerce asker şaşmadan yürüyor. Bu hem içeride bakın ne güçlüyüz mesajı hem de dünyaya bize bulaşmayın tehdidi. Ordunun ekipmanları genelde eski Sovyetlerden kalma ama sayı çok. Ayrıca her köşe başında sığınak, tünel, tahkimat var. Ama asıl mesele nükleer program. Kuzey Kore çok sayıda nükleer test yaptı. Artık A B D anakarasına ulaşabilecek füzelere sahip olduğu biliniyor. Niye bu kadar takıntılılar dersen, rejim için nükleer silahlar hayatta kalma garantisi gibi. Dünyaya rest çekmenin, içeride halkı güvendeyiz diye oyalamanın yolu. Yani bu iş sadece Kuzey Kore kendi halinde deyip geçilecek kadar basit değil. Bugün Kuzey Kore hala dünyanın en kapalı ülkesi. Halk açlıkla, sansürle ve gözetimle yaşarken rejim vitrinini güçlü ordu, füzeler ve propagandayla süslüyor. İnternet yok, özgürlük yok. Umut belki var ama sistem onu görmeni istemiyor. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki içeriklerde görüşürüz.